Fakat şöyle bir yanılgı da var. Öyle bir şey ki bütün beyni, şey vücudu idare eden beyin deniliyor. Fakat mekanik bir tabirdir beyin. Ruh olmazsa o beyin tek başına idare etmez. Bedenden ruh çıkınca o beyin zaten bir işe yaramıyor. Değil mi? Cereyan olmazsa bilgisayar çalışmaz, onun gibi, evet. İşte beyni idare eden şey, he, vücudu idare eden şeymiş, beyinmiş falan diye. Şimdi şu anda öyle bir şey de var. Yani bir eğilim de var. Ruhun inkarına doğru giden bir eğilim bu. Oraya dikkat etmek lazım. İşte e, anlatımlarda da çok enteresan bir anlatım var. İşte insanın pankreası yok, işte vücutta şeker o, o şeyini şey yapıyor, e, kontrol ediyor. İşte yüksekse e, onu düşürüyor. İnsülin salgılıyor mesela işte pankreas. Yok işte düşükse şeker e, şey yapıyor, e, ilave ediyor. Dolayısıyla vücutta şeker dengesini sağlıyor. Ne sağlıyor? Pankreas sağlıyor. Tiroidler de vücut ısısını sağlıyor. Isı düşünce mesela otuz altı buçuk dereceye aşağıya düştü mü hemen vücudu ne yapıyor? Isıtıyor. Belirli merkezlere, beyindeki merkezlere komut veriyor. Onlar harekete geçiriyor falan filan diye. Anlatım da böyle bu tarzda. Allah nerede burada? Celle Celaluhu yok. Pankreas yapıyor, tiroid bezleri yapıyor, bilmem işte beyin yapıyor. O yapıyor, bu yapıyor fakat Allah yok. Yani bunun içine hiçbir şekilde katmıyorlar bunu. Bunu nur talebeleri de yapıyor. Bu anlatımları. Ondan sonra en sonunda diyor ki bütün bunlar diyor bak Cenab-ı Hak olmasa olmaz. Ya oraya kadar insanı şeyde bırakıyorsun, böyle yapayalnız bir halde bırakıyorsun. Ondan sonra herkese görevlerini taksim etmişsin, yapıyorlar. İşte Cenab-ı Hak da genel kontrol işte, yani siz işlerinizi iyi yapıyorsunuz o zaman ben de sizi seyrediyorum der gibi bir hale getiriyorlar. Olmaz mı yani?